Raspberry Pi için geliştirilmiş harika dağıtımlardan biriyle yeniden karşınızdayım. TwisterOS, cihazımızda gerçek bir masaüstü bilgisayar deneyimi sağlamak için geliştirildiğini belirten, cihazımızdan en iyi şekilde yararlanabilmek için temalar, uygulamalar, araçlar ve optimizasyonlar içermektedir. Twister O S'nin temel içeriklerinden bazıları şunlardır. Hem modern görünüm hem de nostaljik sekiz farklı kullanıcı arayüzü temasını içermektedir. İster Linux, ister Windows, ister Mac kullanıcısı olalım, TwisterOS'de alışkanlıklarımızı değiştirmeden kolaylıkla uyum sağlayabileceğimiz şekilde organize edilmiş ve işletim sistemimizin görünümünü tek tıkla kolayca değiştirebilmek için tasarlanmış Theme Twister uygulaması işletim sistemi içerisinde yer almaktadır. Bu esnada TwisterOS içerisinde yer alan bazı temalardan örnekler görmekteyiz. Geleneksel P C uygulamalarının ve oyunlarının kullanımına izin veren yerleşik bir emülatör olan Box seksen altı ile birlikte yapılandırıldığından otuz iki bit Windows yazılımlarının çalıştırılmasına izin veren bir Linux uygulaması olan Wine işletim sisteminde yüklü olarak gelmektedir. Bir joystick ile kullanıldığında en sevilen klasik konsol oyunlarını oynamak için RetroPie'yi da içermektedir. Hız artırma gibi gelişmiş yapılandırma görevlerini gerçekleştirmenin kolay bir yolunu sağlayan bir uygulama olan Commander Pi uygulaması işletim sistemi içerisinde mevcuttur. Netflix, Hulu, Disney ve benzeri platformlar için Chromium Media Edition sürümü, üretkenlik görevleri için LibreOffice paketi, ses ve video oynatma ve akış için çeşitli multimedya uygulamaları hazır olarak işletim sistemi içerisinde mevcuttur. Uygulamaları Raspberry Pi üzerinde çalıştırmak için özel olarak tasarlanmış ve kolayca yüklememizi sağlayan iki yazılım mağazası uygulaması da içeriğinde mevcuttur. Oyun kitaplığımızı yönetebilen ve cihazımızda çok çeşitli Linux, Windows ve DOS oyunlarını çalıştırmak için geliştirilmiş yapılandırma araçlarını ve çok daha fazlasını TwisterOS'de bulabiliriz.
İşletim sistemde yer alan temaları ana sayfada da görmekteyiz. Oldukça sade bir web sitesi. İndirme işlemi için Download linkine tıklayıp Raspberry Pi seçeneğini seçtikten sonra indirme işlemini başlatabiliriz. İşletim sisteminin varsayılan şifresini de ekranda görmekteyiz. Kurulum tamamlandıktan sonra bu şifrenin nasıl değiştirileceğini de ayrıca beraber inceleyeceğiz. S D karta yazma işlemi için Balena Etcher uygulamasını kullanacağız. İndirdiğimiz TwisterOS imajını sonra da S D kartı seçip yazma işlemini başlatabiliriz. S D kartı cihazımıza takıp çalıştırdığımızda ilk olarak bizi bir yapılandırma sihirbazı karşılamaktadır. Bu aşamada parola, güncellemeler ve tema seçimini yapabildiğimiz gibi sonrasında da bunları yapabiliriz.
Kullandığımız ekran çözünürlüğüne göre ayarlarımızı seçelim. İşletim sisteminin parolasını değiştirmek ve dil ayarlarını yapılandırmak için Raspberry Pi Configuration uygulamasını kullanarak dil ve zaman ayarlarımızın bulunduğu lokasyonu baz alarak yapılandırmamız gerekmektedir. Tüm ayarları tamamladıktan sonra işletim sistemimiz kapanıp açılacaktır.
Varsayılan olarak yüklü Office paketimiz LibreOffice'tir. İlk kurulumda Office dili İngilizcedir. Dil ayarlarını Türkçe olarak yapılandırmak için konsol ekranında aşağıda belirtilen komutu çalıştırmamız gerekmektedir. Bu işlemi tamamladıktan sonra gördüğünüz gibi LibreOffice paketimiz Türkçe olmuştur. Uygulama yüklemek için Pi-Apps uygulaması ve uygulama paket yöneticisi gibi seçeneklerin olduğu gibi Debian tabanlı diğer Linux dağıtımlarında da olduğu gibi sudo apt install komutu ile de yükleme yapmak mümkündür. Uygulama başlatıcısı uygulamalarımıza daha hızlı ve kolay erişmemizi sağlıyor.
En başta da bahsetmiştik. İşletim sistemimizin bu sürümünde sekiz farklı kullanıcı arayüzü teması mevcuttur. Alışkanlıklarımızı değiştirmeden kolaylıkla uyum sağlayabileceğimiz için organize edilmiş temaları mevcuttur. Neredeyse tek tıkla kolayca değiştirmek için tasarlanmış bu değişiklikleri Tema Twister uygulaması vasıtasıyla kolay bir şekilde değiştirmek mümkün. Temamızı değiştirelim ve bundan sonraki testimizi de yeni görünümümüz ile devam edelim. Yeni temamız üzerinden ve uygulama yöneticimiz vasıtasıyla oyun kurulumu yapalım ve oyunumuzu test edelim.
İşletim sistemimiz vasıtasıyla çok çeşitli Windows ve DOS oyunlarını da çalıştırabileceğimizi söylemiştik. Şimdi de eskiden çok oynanan bir DOS oyununu bulalım, indirelim ve testini gerçekleştirelim.
Raspberry Pi için harika dağıtımlardan biri olan TwisterOS'nin yüklemesini ve testini gerçekleştirdik. Bir sonraki yükleme ve test videosunda görüşmek üzere.